bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda Atatürk'ün önderliğinde Türkiye'nin denizlerin hakimiyetini ele almasından sonra bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Bugün de doksan yedinci yılını kutluyoruz. Bu kapsamda bugün Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk bırakma törenini gerçekleştirdik. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Muhittin Böcek Başkanımızın öncülüğünde denizciliğe, denizlerin korunmasına çok büyük hassasiyet gösteriyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana denizlerin korunması ve denizciliğin geliştirilmesi yönünde çalışıyoruz. Mavi Vatan alanlarımızda deniz hakimiyetinin sağlanması, deniz ticaretinin geliştirilmesi ve denizlerin güvenliğinin ve kontrolünün sağlanması anlamında elimizden gelen bütün hassasiyeti gösteriyoruz. bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramımız kutlu olsun.
Antalya için çalışıyoruz.